Ya da o bitmedi. Biterseniz şey gerektirir. Yusuf biter de bir yana kadar on saniye bitmez.
Senin de aklında. Sen söyle bakayım neydi neydi?
Selim. Her zaman değil, her zaman değil.
Ben bu oyunu bozarım.
Ne oldu ben sana ben bıçağı. Allah!
Evet, oyuncularımızı aldık.
Halil peki bir şey söyleyeceğim. <laughs> Halil Bey, Halil Bey.
Ay şuna şuna. Evet on şükür çünkü Yaman Seher vardı, adalet de vardı. Bak bilmez diyor. On şükür.
Herkese merhaba. Yeni bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerleyiz. Yusuf'un hastalığı Yaman ve Seher'i bir araya getirdi. Yusuf bir an evvel iyileşsin, dizimizde yine aşk dolu bölümler başlasın diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman'ın Seher'e eskiden olduğu gibi aşk dolu gözlerle baktığını görmek güzel olsa da yılan kardeşlerin yaptığının ortaya çıktığı, Yaman'ın Seher'den af dilediği, Melek Yusuf'la mutlu oldukları bölümlerin bir an evvel gelmesini çok istiyoruz. Arkadaşlar, dosya olayı hemen ortaya çıkmayacak. Her şey Yaman'ın gözlerinin önünde ve yavaş yavaş olacak. Bu şekilde olması bizi sıksa da Yaman'ın tüm gerçekleri yaşayıp görerek bulması Yaman'ın pişmanlığını ve vicdan azabını arttıracak. Bizler Yaman'ın acı çekmesini çok istedik. Ama senarist bunun için Melek Yusuf'u alet etti ve ben bundan hiç hoşlanmadım. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.